Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi üçte bugün online maçlara devam edeceğiz. S L yedi yüz yetmiş yedi diye bir rakibimiz geldi.
Welcome to this Dream League live game.
Haaland falan var.
Two teams are going head to head.
Son beş maçına bakarsak hemen hemen bizimkiyle aynı.
What will be the result after ninety minutes?
Bu arada kanala abone olup destek verenlere teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Off we go. Let's hope for some goals then today.
Hepiniz sağ olun. Da bu nasıl bir forma kardeşim? Yani bu formalar niye böyle? Benimki zaten tam çapulcu forması.
That's good link-up play.
Anlamadım. Lewandowski. Güzel sıyrıldık yalnız orada. Sağ taraf Osimhen'e geçerse gol gelir. Ah be, kafayla. FIFA videoları isteyenler var arkadaşlar. FIFA paket açılımı gelsin mi? Güzel oyuncular, güzel bir kadro kurma, e, challenge'ları falan isterseniz onları da yaparız.
Indeed.
Eyvah, Haaland.
Oh, good save by the goalkeeper.
Alisson çok güzelsin be. Bir tık sesimizi açalım. Bir tık sesimizi, sesimizi açalım arkadaşlar. Harry Kane.
And that's into the box.
Sol köşeden kullandı korneri. Van Dijk'ın olduğu noktaya doğru ama Alisson doğru yer tutuyor.
Alisson, fantastic stop.
Evet. Kanala abone olup video like attıysanız arkadaşlar şu rakibi bir tokatlayalım.
Well read.
Yani çapulcu forma dedik. Gerçi ben formaları karıştırıyorum. Büyük ihtimalle yenilebilirim arkadaşlar. Ufaktan bir renk körlüğü var bende.
That's nicely played.
Bilmeyenler için söyleyeyim. Daha önceki videolarımda birçok kez hatırlatmıştım. Söylemiştim bunları.
They've won the ball back again.
Hatırlatmıştım diyorum. Lewandowski sol tarafa aktardı ama kimse yok. Saka. Koş Saka. Ah be, ah be.
Alaba with the clearance.
Uzaklaştırdılar. Mendy var orada. Kafayla Cuadrado'ya doğru ama geçmedi. Saka pozisyonu kovalıyor. Uzun top Van Dijk. Sen de kardeşim.
Headed on.
Çok iyi Sterling. Evet Sterling. Abi o çalımı atmayacaksın ya.
That is outrageous.
Gökkuşağı çalımını atacaksın ya. Alaba. Osimhen çok güzel.
Caught an opening here.
Lewandowski gelişine yapıştır Lewandowski.
And there it is. Goal.
Mermi gibi vurdu be. Mermi. Lewandowski'den mermi gibi bir şut. Hayırdır kardeş? Yani bu çapulcu formayla geldik diye sahaya civata mı sandın ha?
Now Diaz. This is Lewandowski.
Göreceğiz. Göreceğiz. Kimin de aşağı daha büyük göreceğiz. <laughs> D L S'nin mi oyuncu Peka'nın mı?
Good ball.
Hadi bakalım. Lewandowski. Milinkovic Savic.
It's Saka.
Saka. Bir asist yakışır kardeşim. Sıyrılabilirsek tabii. Hocam çarptırdık. Ama taça çıkmadı.
Volleyed forward.
Robertson. Sterling'i açtı top. Evet şu an kör dövüşü başladı arkadaşlar. Rastgele vuruyoruz. bir sıfır önde olmamız güzel. Mendy, Osimhen.
Finds his teammate.
Evet sol tarafa doğru uzun bir pas. Saka armut gibi bekliyordu. O yüzden topu alamadı. Alisson. Bugün gününde herhalde Alisson. Farkındaysanız daha hiç laf söylemedim.
Good distribution.
Gerçi kalede pek top gelmedi ama Saka. Evet Robertson bizde o. Saka'nın koşana doğru güzel bir pas geldi iki sıfır. Dakika kırk beş. Geldi iki sıfır.
What a great headed goal.
Lewandowski geldi iki sıfır. Ağzımızla oynadığımız doğrudur arkadaşlar. Yani elimizle oynuyoruz ama arada da ağzımızla oynuyoruz yani.
There's the whistle. It's half time.
Doğrudur yani bu. Evet ilk yarı farkı ikiye çıkarmamız çok iyi oldu. Bas abi enerjiyi.
So, forty-five minutes left of the game. Can the losing team come back from two nil down?
Öndeyiz. Maçı kazanma ihtimalimiz tabii ki de yüksek ama enerjiyi basalım ki böyle daha bol gollü heyecanlı karşılaşmalar sizlere izlettirelim arkadaşlar.
Mendy.
FIFA'dan bahsediyordum. Çok kısa ona yine değineyim.
Lovely passing here.
Milinkovic Savic bu arada kaptı bir saniye. Üçüncü gole gel-, gidiyoruz.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Lewandowski karşı karşıya.
And that's his third. The match ball is his.
üç sıfır oldu dakika elli üç.
Lewandowski de gününde bugün. Abi takım komple gününde bugün. Yani takım günündeyse biz de günümüzde oluyoruz.
Lozano.
Gördüğünüz gibi Lozano. FIFA videoları ara ara atmayı planlıyorum arkadaşlar. P E S istemeyin, yani e-futbol istemeyin.
That's good link-up play.
E-futbol atmayacağım. Ama FIFA videoları ara ara gelecek. Yani diğer kanalların yaptığı gibi işte sadece paket açılımı olmayacak arkadaşlar.
Confident pass.
Online maç da olacak, bilginiz olsun.
Good defending.
Yani YouTube'a bakıyorum. Tabii ki bunları yapanları tabii ki de kötülemiyorum arkadaşlar. O açıdan anlamayın. Lewandowski vur gelişine hadi be.
Won the ball.
Yani bütün FIFA çeken arkadaşlar, e, kesinlikle beni yanlış anlamasın yani.
Cuadrado.
Hiçbir şekilde bir diss atmadır, kötülemedir, öyle bir şey kesinlikle yok arkadaşlar.
Passed well.
Onu baştan söyleyeyim. Ama bütün FIFA videoları atan arkadaşlar sadece kadro düzmekle, kadro oyuncu çıkartmakla ilgili videolar çekiyor.
Osimhen in possession.
Abi bir tane de şöyle online maç, e, videosu çeken yok. Arada online maç da atın abi. Yani ben paket açılımı tabii ki de yaparım. Şu oyuncuyu çıkarttım, bu oyuncu nasıl alınır, işte bunu yapmayın, şu hatayı yapmayın gibi videolar olur ama online maçlar da olur abi.
He's headed the ball forward. And that's a throw-in.
Yani oyunun amacı sanki top oynamak, futbol oynamak değil de, maç yapmak değil de, başkalarıyla maç yapmak değil de oyunun amacı kadro yapmak.
And the coach is changing things round.
Yani en iyi kadroyu kim yapacak?
Alisson collects.
Amaç o gibi. Kadro yapmak tabii ki de bir amaç ama o kadroyu yaptığın zaman bir online maçlar oynamak.
They're well ahead now, and this should be the win for them.
Kadroyu niye yapıyoruz abi?
Good ball.
Turşusunu kurmak için yapmıyoruz. Online maçlara çıkıp çatır çutur oynamak için kadro yapıyoruz. O yüzden o çatır çuturu böyle goller atarak işte FIFA'da göstermek lazım.
Tries his luck from distance. Oh, look at their celebrations. What a goal.
Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar.
And the manager's making a change here.
Yani kısacası FIFA videoları gelecek. Online maçların oynandığı, böyle güzel maçların, bol gollü heyecanlı maçların geçtiği videolar gelecek, bilginiz olsun.
Aboubakar.
Ama ilk videom paket açılımı olacak.
This team look eager for more goals, and it's looking likely they'll get them.
Önce kadromuzu bir düzenleyelim arkadaşlar. Ondan sonra yerden ooo Aboubakar vurdu.
Oh, and it's saved by the goalkeeper.
Pek yerden de gitmedi. Karışık bir orta gitti orada. Sol köşeden kullandık korneri. dört geliyor mu? Van Dijk vurdu.
Well timed then.
Defans Aboubakar uzaklaştırdılar.
Great defending.
Robertson, eyvah Harry Kane. Alisson'cum hadi bakalım kardeşim. Alisson'cum hadi bakalım. Alisson'cum.
So close to a goal there.
Güzel. Rakibin alanını daralttık. Ve topu out'a atmasını sağladık arkadaşlar.
Let's look at this attempt again. No wonder the players thought it was going in.
üç bir. Güzel. İlk yarı iki sıfırdı.
And that's full time.
Helal lan sana.
What a game that was.
Helal. Görüyorsun değil mi? Bak adam adam. Rakip böyle olacak işte arkadaşlar. Yenilse bile elinizi sıkacak yani. Şuradan kırk beş altınımızı alalım. Oo, doksan da buradan aldık. Yorulan var mı diye bakayım ya, yani yorulan olmaz mı hiç? D L S'ye altın lazım arkadaşlar. Yani kaşıkla verip kepçeyle geri alan bir tane oyun var. O da, e, D L S arkadaşlar.
Welcome to this Dream League live game.
Dream League Soccer.
Two teams are going head-to-head.
Evet, Beşiktaş diye bir rakibimiz geldi.
What will be the result?
After ninety minutes.
Emojimize cevap da verdi.
It's with the defender now.
Güzel. Diaz. Bakalım Beşiktaş karşısında neler yapacağız arkadaşlar. Bugün günümüzdeydik. İlk maçı, ilk maçımızı üç bir kazandık. Güzel de karşılaşma oldu.
Headed on.
Gollü heyecanlı maçlar. Pardon, pozisyonlar geçirdik. Bakalım Beşiktaş karşısında neler olacak.
They've won the ball back again.
Saka, Lewandowski gelişine vurmak istedik ama oturmadı ayağımız orada. Van Dijk, Milinkovic-Savic, Silva.
Finds his teammate.
Evet, Haaland. Haaland'dan saçma sapan bir pas. Mendy, Osimhen Lewandowski'ye doğru ama tam yön tuşunu ayarlayamadım.
Good distribution.
Evet, oraya atacağını fark ettiydim hocam.
Well to win the ball back. Oh, shocking challenge.
Kırmızı abi, net.
The ref sent him off.
Son adam.
Red card.
Van Dijk kırmızı gördü ve rakip artık dakika on beşlerde bir kişi eksik oynuyor arkadaşlar. Lewandowski gel bakalım baba. Şuradan lan çok sağa çevirdim ya.
Oh, that's just off target.
Çok sağa çevirdim. Bir de hızlı bastım. Birazcık frikikleri zorlaştırdılar zaten biliyorsunuz.
Another construction project has been completed.
Bayağıdır da frikik kullanmadığım için arkadaşlar elim alışık değil. O yüzden dışarı attık.
Exciting times for this club.
Rüdiger. Önemli değil. Önemli değil. Evet, asıl maç şimdi başlıyor arkadaşlar.
Confident pass.
Sterling. Şimdi Lewandowski. Oradan yapıştırdıydım ama defanstan döndü.
That's good link-up play.
Busquets. Silva. Orta yuvarlakta şimdi Haaland. Sağa döndü. Saka. Saka orta mı açtı, şut mu vurdu anlamadım ama top Alisson'da.
It's back with the goalkeeper.
Van Dijk. Sağ tarafa doğru Osimhen.
Osimhen in possession.
Evet, Lewandowski güzel sıyrıldı. İki kişiden sıyrılamadı. Taça attı rakip. Korktu. Osimhen şimdi taç atışını kullanalım abi.
Throw in taken short.
İlk yarı bir sıfır, yani ilk yarı öne geçmemiz lazım abi. Adam eksik oynuyor. Osimhen kaptı ondan.
Surely now.
Lewandowski'ye mükemmel pas. Lewandowski çaprazda ayağının içiyle bir plase atma çabası ama kaleci devleşiyor kalesinde de oyunu niye durdurdun birader? Onu anlamadım. Murat Gök ya da Gok. Yani Gok yazıyor ama Gök büyük ihtimalle.
It's a tactical change here now.
Bernardo Silva'yı değiştirmiş arkadaşlar. Kırmızı olan yere defans koydu bence. Van Dijk vurdu.
Oh, and it's in.
Dakika otuz bir nokta on üç.
Well, that's been coming. He'll be pleased getting on the score sheet.
bir sıfır.
Can he add to it?
Yeter be. İlk yarı öne geçmemiz lazım kardeşim.
And it's back to the keeper.
Maçı oynayan biziz. Kırmızı kartı gören o rakip eksik. Hala sıfır sıfır. Sıkıldım. Cuadrado'dan Osimhen'e mükemmel pas.
Osimhen in possession.
Şimdi Osimhen. ikiye bir geldik.
Surely now.
Osimhen Lewandowski'ye pas.
Oh, it's in.
Lewandowski iki sıfır arda arda gelen goller. Dakika otuz sekiz. Beşiktaş karşısında iki sıfır öne geçiyoruz. Güzel.
That's nicely played.
İşte böyle ya. Bol gollü heyecanlı bir maç olması lazım ama Osimhen bugün neler yapıyor kardeşim? Lewandowski.
Oh, and Possessed there.
Saka. Ha, orada top kaybettik. Olmadı. Busquets. Güzel paslaşmalar.
Well read.
Osimhen yine kaptı. Ulan Osimhen. Neler yapıyorsun Osimhen?
Can anyone get on the end of this one?
Osimhen. Bir orta tepti topu. O topu vurma değil.
The one team's game plan has gone out of the window after that sending off.
O atlar, inekler böyle teper ya arkadaşlar.
Can the other side use their advantage in the second half?
Öyle bir tepme yani bu. Evet Murat. Neyse söylemeyeceğim. Bas hadi, bekliyorum. Başka bir şey diyecektim de. Şimdi bizi izleyen ismi Murat olan arkadaşlar vardır. Yanlış anlarlar. O yüzden <clears throat> söylemeyeceğim arkadaşlar. Merak edenler de vardır tabii. Tahmin edenler de vardır ama söylemeyeceğim. Merak edenler neydi diye yorum yazsın.
They're ahead, but all that can change.
Tahmin edenler de altına cevaplasın arkadaşlar.
They'll have to work hard to keep their lead.
Murat, ee, gerisini siz getirin. Robertson, Alisson Becker, Mendy.
Defender is on the ball.
Şimdi Osimhen. Gördü o koşuyu. Saka indir kardeşim. İndirmedi, kaldırdı. Lewandowski çok şık aldı önüne.
And they could be in trouble here.
Lewandowski.
All that's left is the keeper.
Dakika elli üç. Ah be.
This is Courtois with a save.
Ulan Courtois var ya, bugün kalede böyle bir performans göstermeseydi şu an en az dört sıfırdı arkadaşlar. Dakika elli dörtte dördüncü golümüzü kutluyorduk. Aman Lewandowski var ya, çok güzel almadım önüne topu. Mükemmel aldı da bu arkadaş niye ikide bir durduruyor onu anlamıyorum ya. Annesi çay mı istiyor? Babası su getir oğlum mutfaktan mı diyor? Ne yapıyor?
Three subs are coming on. They're making big changes.
üç tane oyuncu değiştirmiş. Dakika elli üçte, elli dörtte neyse.
And that's into the box.
Kullandık korneri. Van Dijk'ın oraya sakat noktalar.
Oh, good save by the goalkeeper.
Diaz geldi. Kaleci Courtois. Yine kaleci Courtois. Valla kalecisine dua etsin.
Volleyed forward.
Oo, takımımız bugün dehşet. Van Dijk.
It's tight, but a good call by the referee's assistant.
Ah be, offside. Ulan aslında onu atma dedim ben. Lewandowski at dedim ama Van Dijk'a gitti arkadaşlar. Yine Van Dijk. Her pozisyonda Van Dijk görüyorsunuz.
Good interception.
Defansta, forvette her yerde Van Dijk. Her yerde Lewandowski. Her yerde Osimhen. Bugün ooo mükemmel pozisyon.
Off the woodwork. So close.
Ben de uzaklaştır.
Lovely passing here.
Osimhen. Evet, bir kontra yapar mıyız? Aboubakar. Şimdi Lewandowski'ye. Hadi.
Skriniar tackles.
Ah be abi, sola geriye Aboubakar'a atamadım topu. Atsaydım geldiydi o üçüncü gol.
Won the ball.
İlk yarı iki sıfır öndeydik. Hala aynı skorla gidiyoruz. Yalnız üçüncü gole çok yaklaşıyoruz şu an. Aboubakar çok iyi orta, arkalara doğru Osimhen.
Moving down the flanks here.
Çok da iyi orta değilmiş. Osimhen, Milinkovic, Savic.
Is this a goal? The shot well blocked there.
Baraj, baraj diyecektim. Defanstan döndü Martinez. Şimdi kontraya çıkıyor. Top bir o kalede bir bu kalede.
Diaz tackles.
İki kişiden sıyrıldık. Üçüncü kişiden sıyrıldık. Robertson.
Oh, they're in cruise control now.
Aboubakar. Aboubakar'dan Lewandowski'ye yerden pas.
The game is surely all wrapped up.
Kaydılar. Milinkovic, Savic vurdu dışarıya az farkla be.
Goodness me, that was close.
Ah be. Milinkovic Savic değil miydi o? Sergey miydi? Kaleci iyi iyi dedik. Saçmaladı bu, bu dakikalarda.
Finds his teammate.
Bir de konuşabilsek güzel şeyler anlatacağız da arkadaşlar. Evet.
Confident pass.
Son. Yerden pas. Salah.
Oh, he did really well there.
Kaydık. Topa. Topa hocam oyna. Hakem topa dedi oyna. Kalk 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 kalk. Muhammed Salah kalk.
It's not been a great game for them so far.
Sağ tarafa güzel bir deneme geçti o top.
They'll hope to grab a goal back here.
Yaptık ortayı.
Oh, it's a goal!
<laughs> Lewandowski'den mükemmel bir vuruş.
That goal, his second of the match.
Dakika seksen dokuz Danilo.
And here's the build-up to that great goal.
Danilo'dan mükemmel asist. Asistin güzelliğine bak. Gelişine, gelişine. İki tane gelişine vuruş.
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Farkı üçe çıkardık.
And the manager's making a change here.
Dakika seksen dokuz doksanlar arkadaşlar.
We're into time added on now.
Rüdiger. En azından bir gol diyor rakip. Şeref golü diyor ama
Alisson collects.
maalesef bu golü herhalde atamayacak arkadaşlar. Çünkü dakikalar gittikçe tükendi.
Full time.
Sterling'e gelmedi. Son düdük geldi arkadaşlar.
Emphatic three nil victory. The manager couldn't have asked for a better performance from his team.
Güzel maç oldu. Abone olup like atarsanız sevinirim bu tarz videoların devamı için. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.